Şükrümüz bile az. Hep isyan halindeyiz. Hep bir yetinememe var bizde. Maaşımız yetmez, evimiz yetmez, arabamız yetmez, öyle mi? Cep telefonumuz yetmez. Hep daha iyisi var gözümüzün önünde. Hep bir üstü var. Halbuki Efendimiz tam tersini söylüyor aleyhissalatü vesselam. Dünya işlerinde, unutmayın bu, kaidedir bu. Efendimizin hadis-i şerifidir bu. Dünya işlerinde sizden aşağıda olanlara bakın. Ya benim arabam iki bin dört model. Kaç yaşında oluyor? on altı yaşında. Ya şimdi Passat'a da binesim var ama ama diyorum ki ya benim falan arkadaşımda Şahin var yetmiş dokuz model. Çok şükür ya benimkisi çok daha iyiymiş. Kliması var en azından. Öyle değil mi? Şükredelim yani. Ah, hep zirve. Ondan gırtlağa kadar borç içindeyiz zaten. Banka köşelerindeyiz. Çünkü hedef burada. Aşağı bakmıyoruz da.